Senelerce yaptık.
Ne yemek?
Kenanlarla.
E pandemi daha çıkmadan o oyun oynuyordunuz burada. İskambil.
Oyunda çok yemek yapmıyorduk. Bir çorba. Ondan sonra bir de bir şey.
Çünkü oyun kaçmasın diye.
He, kuru fasulye falan.
Değil mi? Angel.
Meleğin kocasına da pil takıldı kalbine. Ama iyi.
Çık kızım çık. Yastığın üstüne işe. Ben bezelyemi yerim.
He.
Hepsini ısıtma.
Isıtmayayım o zaman. Biraz.
Tabii koy bana yiyeceğim kadar çıkarayım.
Tamam evladım.
Ben sonra giderim kahvemi de evde içerim.
Aa, kahveni içersin burada.
Ha?
Kahveni içersin, yaparım.
Allah Allah.
Ay, daha çok erken. Nasıl gideceğim?
Erkenden gideyim.
E niye? Her zaman oturuyorsun.
Kendim koyayım. Memnun kaldınız mı oğlunuzdan?
Ay Allah bin kere tuttukların altın olsun hepsi.
Amin. Senin de kurban olayım. Bir arzunu haftaya zaten aşı için gelirim.
Senin de. İnşallah. O zaman ben bir ne yapayım? Söyle.
Yemek.
He.
Tamam bakarız.
Söyle bugünden.
Ben şimdi bugünden ne bileyim şimdi yemek yedim bugün.
Ancak olsun.
Kebapları yemişim düşünürüm.
Karnıyarık yapayım mı?
Ha olabilir. Ben ben söyleyeceğim.
Yalnız yatıyor.
Hadi kalk gidiyorum yavaş yavaş şunu poşete koyayım şeye.
Sen bilirsin ha. He.
Neden onun adına? Şuna koyayım.
Tamam anne.
Ondan sonra yol alayım anne. Ay çok güldürdün. Bunlar da çok güzel bak bunlar.
Ne?
Bunlar bütün cam. Neyin yarımına?
Bunun
<laughs> Vallahi ne pahalı anne. Ne pahalı.
çok pahalı.
Yani. Evet onun şerbetini çekti tamamen kuruyunca içinde. E otursana yerine anne.
Dur bakayım dedim, keseyim de bir tadına bakayım.
Oh yarasın yavrucum. Güzel mi? Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir ay olmadı o çikolatalar on beş gün oldu. Yiyorsun anne.
Ben her gün yemiyorum.
İki iki yiyorsun. Lütfen az ye.
Tamam.
Al bak. Bak taş köprü sarımsağı.
Ay çok sağ ol evladım.
Ha. Hepsi yıkandı pırıl pırıl tertemiz.
Çok. Tamam, buzdolabına koyayım.
Ha direkt yani.
Direkt.
Ondan sonra bu ne?
Ben yıkardım.
Aa, sana Trendyol'dan gel.
Gel.
Koy.
Saçınız mı kesilecek?
Ha yavrum.
Ha?
Üzüldüm uykusuz kaldın diye.
Ne yapayım yani, kaldım.
Yemeklerimiz pişiyor. Yapıldı yani dün.
Tamam. Saçın boyanacak.
Çok güzel.
Kesilecek senin.
Benim benim evlat.
Evet.
Şey, Aydın.
E neler getirdim?
E tamam.
Işık aç. Ay. Yine eli boş. Kapat ama bu sefer yollamıyoruz artık, değil mi?
Niye?
Yollayacaksın mı?
Yollayalım Aydın'ı. Sen bilirsin.
<laughs> İyi tamam, sana yollayayım tamam. İyi, ben de kapatıyorum o zaman. Ay kapa.
Beraber kapatacağız dedik.
Yo ben tamam, sen kapa, seninkini yollayalım ama ben bu sefer şey yaptıracağım.
He. Yıldıznameye baktıracaksın.
Ha, astrolojiye.
Çok güzel.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunda e ben kahveleri de içtik. Şimdi gideyim mi?
Saçımı boyamayacağız.
Şükür kavuşturana şelalecim.
Şükür evladım.
Bakayım, siyahlar içindesiniz.
Öyle.
Öyle mi?
Ruhum karanlık ya.
<laughs> Balık.
Yok.
Balık yok anne.
Beşiktaş'ta dolu dedin anne.
Ama anne hava esiyor dedi adam. Nasıl soğuk bizim oralar var ya. Ellerim do- yeminle dondu.
Şey, dün akşama sıfır verdi.
Aa,
E ne yapacağız, ne yiyeceğiz, hiçbir şey yok.
buluruz anne, lahmacun yeriz mi? Açıldı anneciğim, yüzüne doğru tut.
İyiyim, böyle mi?
Hayırlı cumalar, bugün geciktik.
Hayır, aa, kapandı.
E bastın yine bir yerlere anne.
Hiç ellemedim.
E tamam dur, tekrar arıyorum. Kaç sene oturdun kalorifersiz evde?
otuz beş sene.
otuz beş sene. Kaloriferli evde kaç yıl oturdun?
yirmi beş.
Kim aldı burayı sana?
Sen aldın evladım. Allah bin kere razı olsun.
Aa. Ama senin, sizin de eviniz vardı.
Yarısını verdik, yarısı.
Onu onu sattınız, üstüne aldım.
E yarı, yarı sen verdin, yarı biz.
Son bir ha, yani üstüne koydum.
Üç bin liraya aldık. Bir buçuğunu sen verdin, bir buçuğunu.
Neyse işte. Bu saça sarı diye e, eğer boyuyorsan üstleri de sarı değil.
Üstleri, üstleri.
Anne bu açık kumral.
Ne? Ha, iyi.
Bu açık kumral. Beyazlarım vardı altta, bak şimdi.
Hı.
Işığa gel. Işığa gel. Bir lütfen. Işığa geldiğin zaman bile beyazların da açık kumral.
Pilav yiyemezsin.
Yiyemem, bir kaşık alacağım.
Hayır, al bir kaşık dahi yiyemezsin.
Tamam iyi.
Alırsın, göreceğim.
Tamam.
Ben baklava da yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Yemi... Aa, anne.
Yok, sen yedin mi ben de yerim.
Ya sana ne ben ne ben fitim.
Sen gitmişsin.
Ben fitim fit.
İyi iyi. Git işine.
Tamam. Hı.
Sen bir ye, ben de yiyorum.
Neyi?
Baklavayı.
Aa, hadi oradan anne, sen sen kendine bahane arıyorsun.
İnan Allah. Ee, iyi sen bak.
Sen kendine bahane.
Sen niye o zaman vermiyorsun?
Anne bir bana bakar mısın?
Hay yavrum.
Bana doğru pilav yok.
Tamam yok. Sana da tatlı yok.
Niye pilavın başındasın?
Başındayım, bunu ıslat, ısıtıyorum be biraz. Ben soğuk yiyemiyorum.
Ben yiyebilirim fit.
Aydın,
Ben kapıdan, sen bacadan.
ben biraz Mehmetlere gittim geldim.
Ha, bak öksürüyorsun.
Çok sı çok sıcaktı, sıkıldım Aydın.
Ama şu yüzüne doğru göz taktın, indir aşağı, yüzün görünmüyor anne.
Maskemi taktım.
Nasıl bir
Aydın, ne yaptın, gitti mi havalar?
ha, gitti. Sen sen niye çıktın kızım, öksürüyorsun bak ya.
Ama Aydın nasıl sıcak biliyor musun? Yanıyor, yanıyor her yer. Böyle şey.
Ama te,